21. yüzyıl insanı eşittir yaşayacaksa ilaca bağımlı yaşayacak. Sizin iyileşme sürecinize katkı sunmak. Hazır mısınız? Bir kere bir birikim var bağırsakta. Nasıl temizlenir? Burayı lütfen altını çizin, not alın, tekrar dinleyin ama öğrendiğinizden emin olun. Bu başrol oyuncusu bağırsakta da rolünü oynar, kana geçer. Bütün hücre düzeyinde de rolünü oynar ve sizin İnsan niye yaşlanır? 21. yüzyıl insanı gözünü aç ve bu sorunun cevabını bul. Çünkü siz kavrulmuş çerezler yiyorsunuz. Çünkü zeytinyağında soğan kavuruyorsunuz. Çünkü siz daha neler neler yapıyorsunuz. 21. yüzyılın insanının en büyük sorunu atık gerçeğini bilemeden, fark etmeden sürdürdüğü yaşam ve atıkları temizlemeyi başaramadığı için topladığı hastalıkların ömür boyu sürmesi ve ilaca bağımlı bir nesil oluşturmak. Özetle 21. yüzyıl insanı eşittir yaşayacaksa ilaca bağımlı yaşayacak. Siz buradan çıkmak isterseniz birazdan paylaşacağım konu tam da atık süreçlerini nasıl temizleyebileceğimizin bilgisini sizlere bir daha hatırlatmak ve bu atıklarla ilgili süreçte hastalıklarla olan ilişkisini anlattığı sizin iyileşme sürecinize katkı sunmak. Hazır mısınız? Bir, şöyle bir düşünün. İnsan sahip olduğu hastalıkların adının o muhteşemliğiyle oyalanıp dururken neden hasta olduğu sorusunun cevabını bulamazken ne oluyor? O insan bir ömür boyu ilaçla baş başa kalacak. Neden bunu kabullensin? Gelin sizinle atıkları keşfedelim. Atıkları bedenin her bir noktasından temizleyelim. Biz atıkların temizlenme süreçlerinde neyle karşılaşıyoruz? Bir kere bir birikim var bağırsakta. Nasıl temizlenir? Elbette ki bağırsak temizliğinin olmazsa olmaz duygu tarafı. Duygu konusunda relax olmayı başaramayana itici ürün destekleriyle bağırsakların temizliğini sürdüremezsiniz. Bu konuda yaşadığımız deneyimler, ne kadar iyi ürünler verirseniz verin, insanlar kısa bir süre sonra o ürünlere alışan bir bağırsakla karşılaşırlar. Sonuç? Yeniden bir destek, başka bir destek. Bunu da kullandım doktor bey ama faydasını görmedim. Oraya gelmemek için yapmanız gereken şey bağırsakları temizleyecek ürünlerle beraber duygunun yönetimini başarmak, relakslaşmayı başarmak, meditasyonu ciddiye almak, rahat nefes almayı öğrenmek ve Diyafragmatik nefesi öğrenmek en güçlü besin destek üründen daha etkilidir. Burayı lütfen altını çizin, not alın, tekrar dinleyin ama öğrendiğinizden emin olun. Diyafragmatik nefes en güçlü besin destek ürününden daha nitelikli, kalıcı, sürdürülebilir bir bağırsak hareketliliğine aday. Muhteşem bir çözümdür. O zaman atık süreçlerinin ilk adımı bağırsakları temizlemek demiştik. Bağırsak temizliğinin en güçlü destekleyicisi nefes dedik. Bunun yanında kullanabileceğiniz çok sayıda güçlü ürünlerin olduğunu anlatmıştım. Yine de hatırlatayım. Bu konuda kullandığımız bir Dropin'in, bir Green Max'ın veyahut Mineral Plus'ın ürün olarak listede olması, evde bulunması sizin için doğal yollarla güçlü besin destek anlamında, yani mikro besinler bunlar, mikro besin yönüyle katkıyı arada bir destekleyici olarak kullanabilirsiniz. Atık temizlenmeden iyileşmek yok. Bu temel kuralı bütün hastalıkların içinde kabul edin dostlar. Hastalığın adı ne olursa olsun. Yoğun bakımda yatan bir hasta bile olsa lütfen hastalarınıza doktor ziyaretine gittiğiniz zaman ilk sorunuz bu olsun. Doktor bey, bizim hastamızın büyük abdest çıkışı var mı? Hekimlerin birbirine sorması gereken soruyu siz de sorun. Çünkü en doğal hakkınız. Çünkü hastanızın iyileştiğini anlayıp iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi sorusunun cevabını bulacağınız şey bu. Eğer bir hasta gerçekten güçlü bir bağırsak çıkışını başarabiliyorsa bir kere onun bedenen en büyük masrafını atabiliyor demektir. Çünkü insanlar büyük abdestlerini yapamadıkları sürece oradan sürekli kana akan atık bütün sistemi kirletirken sistem kendini nasıl onarsın? O zaman hasta yakınlarına şu temel soruyu mutlaka sordurmalısınız. Sevgili doktorum, bizim hastamızın büyük abdest çıkışı ne durumda? Sevgili doktorum, bizim hastamızın idrar çıkışı ne durumda? Sevgili doktorum, bizim hastamızın özellikle detokslandığı ile ilgili gerçek bilginin biraz daha detayı, yüzündeki solukluk, sarılık ne durumda? Bu minik sorular sizin hastayı görmeseniz de hastanın aslında hakkında çok önemli bilgiler verir. O son soruyu belki yoğun bakımdan çekecek bir fotoğrafla da zaten anlayabilirsiniz. Yani illaki yoğun bakımına girmek zorunda kalmadan bir hastanın durumunu anlamanın kestirme yolu budur. Kıymetli dostlar, güçlü bir suyun etkisi atık yönetiminin başrol oyuncusudur. Bu başrol oyuncusu bağırsakta da rolünü oynar, kana geçer, bütün hücre düzeyinde de rolünü oynar ve sizin yorgunluk, halsizlik ve hücrenin yaşlanma sebebi olan serbest radikal yükünü ortadan temizleyen bir destektir. Lütfen bir hücreyi hayal edin küre şeklinde. Bu kürenin içerisinde sürekli faaliyet var ve sürekli enerji üretiyorsunuz. Bazı hücrelerde yüzlerce mitokondri var ve burada sürekli enerji üretiliyorken hangi hekim arkadaşım inkar edebilir ki bu mitokondrilerden sürekli saniyede, evet saniyede 40'a yakın serbest radikalin oluştuğu, bu aktif bir mitokondri söylüyorum. Pasif olmuş değil, yorulmuş, kenara çekilmiş bir mitokondriden bahsetmiyorum. Çalışan bir mitokondri saniyede 40'a yakın serbest radikal reaksiyonu gerçekleştiriyor. Peki bir hücrede ortalama aktif hücrelerde 5 ile 100 arasında değişen mitokondri var. Yani anlık sürekli bir serbest radikal üretiyoruz. Bu ne anlama geliyor? Çalışan bir fabrika var. Bu fabrikanın ortama saçtığı dumanları var. Ortama verdiği atık suları var demek istiyoruz. O dumanın adı serbest radikal, suların adı ara bileşikler. Bunların adı bazen ürik asitler, amonyaklar ve birçok ara bileşikler var. Bunların da bir şekilde nakledilmesi gerekiyor, atılması gerekiyor. İnsan niye yaşlanır? 21. yüzyıl insanı gözünü aç ve bu sorunun cevabını bul. İnsan niye hasta olur? Bu kanserler neden arttı sorusunun cevabı işte buradaki minik dünyada gerçekleşiyor. Bu serbest radikaller bütün hücrenin etrafındaki yağları okside eder. Oksidasyon hücrenin zarındaki yağı simsiyah hale getirir. Yani bu şekilde hayal edin diyorum. Yoksa oradaki siyahlığı göremeyeceksiniz yani. Ama oksidasyonu elektron mikroskobunda çok ala görürsünüz. Ve o oksidasyona bağlı artık hücre zarındaki etkinlik, yani biyoaktivasyon bozulur. Dışarıdan alması gereken mesajları alamaz hale gelir. İçeriden atılması gerekenleri dışarı atamayacak hale gelir ve Allah'tan muazzam bir sistem devreye girer. Otofaji dediğimiz kavram başlar. Yani hücre kendini imha etme sürecine doğru gider. Bu muazzam davranış sayesinde bizler her gün 100 milyona yakın hücreyi imha ettiğimizi kaç kişi biliyor? Her gün milyonlarca hücreyi imha ediyoruz ve milyonlarca yeni hücreleri doğal olarak inşa ediyoruz. Gençlik nedir dediğiniz şey bir matematiktir. Gençleşmek sizin imha ettiklerinizin daha canlı olması, yaşlanmak yeni ürettiğiniz hücrelerin daha okside olması. Bakın arkadaşlar, yeni hücre niye okside olsun? Yeni doğan bir bebek niye böyle yaşlı doğsun? Yani her bir hücreye biz ne diyoruz? Her bir hücre bir bebek gibidir. Neden okside olmuş olsun dostlar? Çünkü siz kavrulmuş çerezler yiyorsunuz. Çünkü zeytinyağında soğan kavuruyorsunuz. Çünkü siz daha neler neler yapıyorsunuz. Ve mıhlama yaparken yağı yakıyorsunuz. Ve siz sürekli patates kızartmaları yiyorsunuz. Ve sürekli gittiğiniz restoranlarda yemeklerin nasıl Yağların okside olduğu hakkında hiçbir bilgi sahibi değilsiniz. Kavrulmuş çekirdek yiyorsunuz. Bunların yağları okside değil mi? Yani sen okside olmuş bir yağ ile okside olmamış bir hücreyi nasıl üreteceğini zannediyorsun? Ya bir insan acaba mümkün mü Mercedes fabrikasına Tofaş'ın malzemelerini gönderse oradan Mercedes'in kalitesinde bir araba bekler mi? Beklemez. Ama insanımız nasıl biliyor musunuz? Okside olmuş gıdalar yiyor, canlı hücrelerin üretilmesini bekliyor. Yok böyle bir şey. Dolayısıyla size bu bedenin hücresini nasıl temizleyebileceğinizle ilgili ipuçlarını veriyorum. Öylesine güçlü bir su kullanın ki her an hücrenizin içine saniyeler içerisinde hücrenin ağırlığı kadar su giriyor ve çıkıyor. Giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Sürekli muazzam bir temizlik faaliyeti var. Ama bu temizleyici güçlüyse temizlik var. Peki kendisi kirletici olursa nasıl olacak? Değerli dostlar, bedeni kirleten sulardan bedeni temizleyen sulara geçiş yapmanın adı canlı su içmektir. Alkali sular içmektir, iyonize sular içmektir. Bu suların size maliyeti ne olursa olsun sizin yaşlanmanıza karşı, kanser olmanıza karşı ve sizin hastalıklara karşı en güçlü koruma bariyeri ise önceliğiniz bir arabadan, bir evden, bir başka tatilden önce olmalı. Bu suyun gücünü keşfedin. Yaşlanma sürecinizin en güçlü koruyucu bariyeri önce canlı suyu keşfedin. Sonra detayları konuşacağız.